Merhaba arkadaşlar, ölü kirpi bulduk. Hem de bizim kapının önünde. Şaka gibi. Ama ölüyor. Gerçekten. Ay. Hemen seslenelim. Ne yapıyor ki o?
Bunda şırınga falan var, ağzına su veriyor.
Yazık. Ya. Oh ya. Anne. Anne. Of. Çok yazık.
Yok, seslendim.
Kapıyı kapa da köpek gelip yemesin. Ölüyor.
Geç.
Ya anne. Zar zor nefes.
O olan suyu boşaltsana başından aşağı. Vücuduna falan. Öldü galiba.
Yok be, nefes alıyor.
Dök kızım dök, korkma.
Az zar zor.
He? Ağzına dök he he. Yok, o ölmüyor, ölüyor.
Aç daha su versene.
Yok, yeter.
Ha?
Yeter.
Yok, ver.
Güneş mi geçti acaba arkada?
Yok.
Ha?
O şimdiye kadar yüzden kalkmıştı.
Demek ki kafasına su geçmiştir. Aman güneş.
Durmaz o orada.
Anne gölgeye.
Gölgede dururdu o. O bir darbe almış.
Yani. Ne?
Darbe almış. Kapıyı açık bıraktınız, acaba kedi köpek mi daldı ona?
Yazık ya. Of. Şaka gibi. Dün de kertenkele öldü.
Gel at gel. Yürüyemiyorum, anlamıyorsun.
Yazık. Anne bu ölmüş. Daha artık nefes almıyor. Almıyor.
Ne yapıyor?
Yazık ya arkadaşlar. Maalesef öldü. Başına güneş de geçmiş olabilir. <gasps> Kıpırdıyor.
Koyduk koyduk, su döktük kafasına falan.
Oh be.
Yok yok, ezik mezik yok. Acaba kediler falan mı bir şey yaptı?
Kedi yapamaz Ayşe gibi ya. Yanaşamaz kedi.
Köpek mi yaptı acaba?
Şırınga
Şırınga var.
Yazık ya. Aradığın iyi oldu.
Gölgeye al.
Küreği hemen kürek diyorum. Dur, yavaş yavaş dök. Arkadaşlar part 3'te görüşürüz. Bay bay.